Bugün Terazi burcundaki dolunaydan bahsedeceğiz. Bu dolunay geçen yıl Eylül ayında aslında başlayan bir hikayenin devamı niteliğinde ve bu dolunay on üç Nisan iki bin yirmi beşte yirmi üç derece Terazi burcunda gerçekleşecek. yirmi üç derece Uranüs'le ilişkilidir arkadaşlar. Bu da özgürleşme enerjisini anlatır. Özellikle ilişkiler, aşk, diplomasi konularında bizi böyle kısıtlayan karmik blokajlardan kurtulmakla ilgilidir. Bu derece aynı zamanda hızlanmayı da ve olayların aniden gelişmesini de temsil ediyor. İlişkilerle ilgili ya tamamen devam ya da bitiş noktasına getirecek. Sizin haritanızda nerede olduğunu görmek çok önemli. Birazdan evet burçlara göre etkilerinden bahsedeceğim ve bu dolunay öncelikle kendi iç yarılarımızı iyileştirmemiz gerektiğini ve ancak bu şekilde diğerlerine destek olabileceğimizi gösteriyor ve dolunay geçen yıl aslında sonbaharda gerçekleşen güneş tutulmasının devamı niteliğinde. O tutulma ilişkilerle ilgili yeni tohumlar ekmişti zaten. Şimdi ise işte o dönemde başlattığımız süreçlerin meyvelerini alıyor olacağız. Terazi burcu hava elementidir, öncü bir burçtur ve Venüs tarafından yönetilir. Bu dolunay bizde nerede denge kurduğumuzu, nerede bunu başaramadığımızı gösterecek. Venüs'ün durumu çok önemli arkadaşlar. Çünkü dolunayı yöneten gezegen Venüs. Geçtiğimiz Terazi burcundaki tutulma sırasında Venüs Akrep burcundaydı ve Uranüs'ün derecesindeydi, on bir derecedeydi. Bu da gizli kalanların ortaya çıkması, finansal ve duygusal borçlar, ilişkilerdeki tabular, blokajların çözülmesi gerektiğini anlatıyordu. Şimdi bu dolunayda Venüs Balık burcunda ve Satürn'le kavuşumda olacak. Bu da gerçek aşk kavramını, sınırları, bağlılığı ve sorumluluğu tekrardan bir gözden geçirmemizi istiyor olacak. Venüs'ün tabii ki Uranüs'le yaptığı olumlu açısı sürpriz çözümler ve ani özgürleşmeler getirebilir hayatımıza. Bu dolunaydan ne beklemeliyiz? Bu dolunay altı ay önce başlayan bir ilişkinin dönüm noktası olabilir. Bu bir ayrılık da olabilir, bir taahhüt de olabilir. Artık işe yaramayan yapılar, kalıplar, ilişkiler sona erebilir. Venüs'ün Balık burcunda direkt harekete geçmesiyle birlikte duygusal olarak da daha fazla net, netlik kazanacağız. Özellikle yirmi iki yirmi altı derece arasında kişisel gezegenleri olanlar bu etkileri çok daha yoğun hissedecekler. Bu dolunay bir hasat zamanı gibi, geçmişte neyi ektiysek şimdi onun ne kadar büyüdüğünü aslında göreceğiz. Kolektif için oldukça önemli bir süreç bu. Her zaman derim, gezegenler aslında Kuzey Ay düğümüyle kavuşumda olduğunda kimse bu etkilerden kaçamaz ve bu durumda Satürn Kuzey Ay düğümüyle kavuşumda olacak. Birçoğumuz bir süredir böyle engellenmiş, duraksamış, sis perdesi altındaymış gibi hissediyoruz ki siz hep bunları da yazıyorsunuz zaten.
Özellikle de balık burcunda olduğu için netlik bulmakta hep zorlandık. Rüyalara, sezgilere ve içgüdülerimize güvenmek zorunda kaldık. Venüs, Satürn ve Kuzey Ay düğümü ve Merkür'ün işte bu kavuşumu aşkla, parayla ve ilişkilerle ilgili artık önemli kararların eşiğinde olduğumuzu gösteriyor. Bu gökyüzü özellikle de Satürn'le hizalanma sayesinde ciddi bağlılıkları vurguluyor arkadaşlar. İlişkilerde netlik kazanacak. Bu dolunayın en zorlu yönlerinden biri ise Koç burcundaki Şiron'la karşı açı yapması oluyor. Zaten dolunaylar her zaman Güneş ve Ay'ın karşıtlığıdır. Bu da Koç ve Terazi burçlarındaki karşıtlığı vurguluyor. Koç böyle savaş, mücadele, arzu, hareket anlamındadır. Terazi ise duygusal bağ kurmak ister. İşte bu süreç bireysel düzeyde yaptıklarımızın ilişkilerimize nasıl etki ettiğini gösterecek. Güneşin Şiron'la kavuşumu ve Ay ile karşıtlığı iyileştirilmesi gereken yaraları açığa çıkarıyor. Bu çok hassas bir karşılaşma. Kendimize yönelik eleştirilere böyle daha duyarlı hale gelebiliriz. Başkaları bizi değiştirmemiz gereken yönlerimiz konusunda uyarabilir. Ancak bu karşıtlıkta benlik yaralı, yaralarıyla ilişki gerçekleri karşılaşıyor. Venüs-Satürn kavuşumu bana sürekli ara ara şunu düşündürüyor. Ruh eşleri giriş yapıyor ya da çıkış yapıyor. Bazıları için bu bir veda olabilir tabii ki. Artık zamanı dolmuş ilişkiler son bir bulabilir. Bu da yeni bir aşk için yer açmak anlamına gelir elbette. Ancak dikkat diyorum, Ay ile Şiron arasındaki karşıtlık Mars'la kare açı yapıyor ve Mars Yengeç'te ve Aslan'a da geçmek üzere ve dört derecelik bir kare açı bu. Çok hissedilir hayatımızda. Mars Ay tarafından yönetilen bir burçta olduğu için şu anda bu bağlantı daha da güçleniyor. Bu da demek oluyor ki hayatınız bir yönde aslında ilerlerken aniden böyle bam diye bir darbe gelebilir. Mars bu beklenmedik darbenin ta kendisi olabilir. Bu dolunayla birlikte ev taşımaları, aile içi çatışmalar, kadın figürleriyle ilgili problemler, ülke meseleleri, güvenlik konuları, savaşlar, yer değişiklikleri gibi temalar maalesef öne çıkabilir. Merkür ise Neptün'e yaklaşıyor. Bu da daha fazla belirsizlik demek aslında. Ancak tüm bu duygusal gerilimlere rağmen bu baskıyı motivasyona çevirmek mümkün. Kriz anları ilişkilerin ne kadar sağlam olduğunu aslında gösterir. O kişi gerçekten destek olacak mı? Elin, elini taşın altına koyacak mı? Belki de bu süreçte bir partnerin ya da dostun desteğini aslında görmek tüm süreci dönüştürebilir. Venüs ve Satürn kavuşumu kesinlikle karmiktir arkadaşlar. Uranüs'le olan altmışlık açıysa evrenin nazik bizi bir dürtmesi gibi düşünebilirsiniz. Bak artık bu konuyu değiştirme zamanı geldi diyor adeta bizlere. Finansal düzenlemeler, özgüven çalışmaları, fiziksel veya duygusal bağımsızlık bu dönemde gündeme gelecektir. Artık bu ilişki beni büyütmüyor deyip adım atanlar olacak diyorum arkadaşlar. Mars da Uranüs'te altmışlık açı yapıyor. Dolayısıyla ilişki dönüşümleri yalnızca duygusal değil, maddi boyutu da taşıyor. İnsanlar taşınıyor, evlilikler bitiyor, bireysel hareketler başlıyor. Artık bu mahalle bana göre değil deyip başka bir çevreye geçiş yapanlar dahi olabilir tabii. Aslanlar için bu dönem sizin için özellikle iletişim ve ilişkiler açısından son derece dikkat çekici olabilir. Terazi burcunda gerçekleşen bu dolunay doğum haritanızda üçüncü evde etkili oluyor çünkü. üçüncü ev iletişimden kardeşlere, komşulardan aslında kısa yolculuklara kadar, eğitimden hatta gelen belgelerle ilgili işlere kadar birçok konuyu kapsıyor. Bu yüzden bu dönem gündelik hayatınızdaki detaylara böyle daha yakından bakmanız gerekebilir. Dolunayla birlikte sözleşmeler veya resmi belgelerle ilgili son derece önemli gelişmeler gündeminizde olabilecektir. Kardeşlerinizle ya da partnerinizle ya da belki bir hukuki meseleyle aslında ilgili önemli bir konuşma yapmanız gerekebilir. Eğitim planları, komşularla ilişkiler ve kısa vadeli seyahatler bu süreçte öne çıkacak gibi duruyor. Özellikle iletişim tarzınız son derece önem kazanıyor. Ne söylediğiniz, nasıl ifade ettiğiniz, karşınızdakilerin size nasıl yanıt verdiği çok daha belirleyici bir hale gelecektir. Bu dolunay sırasında Güneş'in tabii ki Aslan Burcu'na yaptığı üçgen açı size son derece destekli, destekleyici bir enerji sunuyor ki özellikle Aslan Burcu'nun böyle orta derecelerinde doğduysanız bu etki daha da güçlü hissedilebilir. Ancak dolunay güneşinize bir karşıt açı yaptığı için özellikle de ilişkilerde böyle denge kurma ihtiyacınız bu dolunayla birlikte artacaktır. Partnerinizle ya da yakın çevrenizde olan ilişkilerde açık iletişim ve anlayış işte bu dönemde oldukça önemli hale geliyor sizler için. Dolunay'ın tabii ki yöneticisi Venüs şu anda Satürn'e bir kavuşum yapıyor. Bu kavuşum duygusal ilişkilerde ciddiyet arayışını gündeme getirebilir. Bir sözleşmeyi yeniden değerlendirebilirsiniz. Sigorta, vergi, sağlık ya da finansal belgelerle ilgili konularda ilgilenme gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Aynı zamanda ilişkileriniz artık daha derin, daha sağlam temellere dayanan böyle bağlar kurmak isteyeceksinizdir. Bir ilişkinin geleceğini sorgulamak ya da bir konuda karşınızdaki kişinin daha fazla netlik ve kararlılık beklemek o kişiden böyle düşünceleriniz olabilir. Fakat bu dönemde özellikle psikolojik olarak kendinize dönmeniz, duygularınızı bastırmak yerine ifade etmeniz son derece önemli. Böyle içinizde tuttuğunuz kırgınlıklar, öfke ya da böyle geçmişten gelen duygusal yükler Mars'ın on ikinci evdeki artık hareketiyle birlikte daha da yüzeye çıkabilir. Ancak bu hislerle böyle yüzleşmekten kaçmazsınız. Hem zihinsel hem de duygusal anlamda güçlü bir özgürleşme yaşayabilirsiniz.
Bu dönemde bir uzmandan aslında destek almak, belki yazı yazarak, belki ses kaydıyla böyle duygularınızı dışa vurmak size gerçekten iyi gelebilir sevgili aslanlar. İnsanları memnun etmeye çalışmadan önce sadece kendinize dürüst olarak ifade ettiğiniz duygular size aslında farkındalık kazandırabilir. Belki de karşınızdaki biri size kalpten gelen sözlerle yaklaşır ve bu da sizin için bir dönüm noktası olabilir. Dolunay'ın aslında size sunduğu bu enerji böyle daha açık, daha dürüst ve daha sağlam ilişkiler kurmanız için bir fırsat zaten. Kendi gerçekliğinize sadık kalmak, korkularınızla aslında yüzleşmek, duygularınızı böyle şeffaf bir şekilde paylaşmak bu süreci sizin için çok dönüştürücü hale getirecektir. Hazır mısınız diyorum. Çünkü gökyüzü sizi daha olgun, daha derin bağlar kurabileceğiniz bir yola davet ediyor. Sevgili aslanlar, lütfen kendinizi sevin, alanınızı koruyun ve gelen farkındalıklara lütfen kulak verin. Güzel gelişmeler hep sizlerle olsun. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.